Anadolu'da yaşayan Roma İmparatorluğu halkları için kullanılan Rum kelimesi herhangi bir ırka atfedilmeden Romalı olmuş Ortodoks inancına sahip insanlara verilen isim. Bu da Anadolu halklarından olan bir Rum kilisesi.
Burası da 1921'de sonrasında batılı güçlerin kışkırtmasıyla onların gazına gelip Anadolu'daki birliği sabote etmiş Rum halkının mübadeleyle Yunanistan Helenist olarak tabir edilen topluluğun olduğu yere onlardanmış gibi göç ettirilmiş halk, asla Yunanlı olmayan ama artık kendisini Yunanlı, Helen gören kilisesi.
1922'den sonra, mübadeleden sonra burada 20 ve 9 yıl kadar hiç bozulmadan cami olarak kullanmışlar. Define çalışmalardan sonra yine bozulmuş.
Aha geliyor. He? Evet. Ses geliyor gayipten.
Anlatıyorum işte.
Girin girin girin.
Bir şey olmaz ya.
Girin abi, bir şey olmaz.
Gel gel, bir şey olmaz. Aa, bak içerisi güzel. Gel gel bak, içeride apsis alanı var. Buradan gittiğimizde orta nef ve sağda iki nef bulunuyor.
Bunlar güzel bir şey ha.
Evet.
Eskiden güzelmiş böyle
Cami olarak kullanıldığı için kesin devşirmişler.
Güzel değil mi?
Niye düzeltmiyorlar bunları hiç zaman? İşte defineciler 1922 yılından sonra cami olarak kullanıyor 30 yıl. 30 yıldan sonra da defineciler girdikten sonra bir daha düzeltme yapmamışlar. Yok bak.
Kimse giremez.
Aha. Bak şimdi 3 bölmeli. Bak burası böyle orta nef diye geçiyor. Buralar yan nefler.
Duvarlarda iyon sütun başlıklı şeylerin resimleri yapılmış. Muhtemelen şu yukarılarda da İsa betimlemesinden sonra havarileri vardır ya da melekler betimlenmiş olabilir. Bunlar payandalar.
Yazık.
Bu payandalar karşısı apsis alanı.
Ne ara yaptınız bunu orada?
O ha?
Yapma zor olur herhalde.
Masraf olarak
Değil mi?
Zor tabii.
yapmış.
Bak küçük şapeller var yan taraflarda.
Şimdi kilise bile yapıldı.
O küçülüyor ne yapıyor?
Bak muhtemelen burada altar vardı.
Hani şimdi bir ama hırsızlık geliyor,
Osurak yerleri.
Yerleri düzenlesen yabancılar geliyordu.
Bunlar var ya.
Normalde bazı kiliselerde papazlar öldükten sonra böyle bir yer var da bunun altına gömüyorlar. Bak boyaması var. Burası yakın tarih çünkü maviyle boyanmış. Mavi sarı.
Ulan Nurten, geri kalsaydı
He.
Normalde
burayı bulma, tamir edin. Ufak tefek saklıyor, mis gibi.
sarı ve yeşil renk varsa Bizans döneminden sonradır.
Evet.
Sarı, beyaz ve yeşil çünkü o renkler
Bir tadilat olsa var ya. Evet.
Yeşiller yosun olmasa.
hayır, bak şurada mavi boyamalar var, bezemeler var.
Ben normal yeni zannediyordum, değilmiş.
Ama restore edilse gayet güzel büyük bir kilise bu.
Yakın tarihte. Eski tarihte olmuş olsa bu renkler olmazdı.
Yani anladın mı? Bunu yabancı olsa bu sefer söylerdi bak bize diyoruz. Küçük değil yani kişilik gibi.
Turizm Bakanlığı'na el atmışlar, değil mi?
Tek yani bizim
Bizim bakalım bunlar da var.
Bak.
bakanlığı olmuş pardon kardeşim düşünmüş.
Hayır.
Otel yapıyor kendine. <laughs> Bunlar ne restoran.
İlerisi bence sitenin tarihi bilgi yeterli.
Yeterli.
Evet, bunlar yeter.
En azından gelip bir şey görün.
Herkes konuştuğu yer güzel çünkü maalesef şu an.
Şuraya yerleri de var bunun.
Yani.
Bir biz eksiktik, biz de yapalım kalmasın.
Olmaz böyle şeylerde lütfen tarihe zarar vermeyin.
Ama bu arada bayağı bir büyümüş ha. Gerçekten.
Güzel ya. Evet.
Yani kiliseydi 25-30 yıl kadar cami olarak kullanıldı. Aa, ilerideki motifler ne kadar güzel bak.
Tamam.
Bak duvarda dört sütun başlıklı iki tane şey kullanılmış.
Adam köy cami yapmış. Ne yapıyor?
Ortada da çiçek motifleri eklenmiş. Ama bunlar bence cami döneminde kullanıldıktan sonra eklenmiştir.
Hı.
Mavi renk. Burası mübadeleden sonra 25-30 yıl cami olarak kullanılmış.
Niye kapatmışlar madem?
Sonra definecilerin eline geçiyor. Ondan sonra bir daha tarihte şey yapmamışlar.
Hayır, yok faaliyette geç. Faaliyette olsaydı, cami olarak, kilise olarak faaliyette olsaydı defineciler hemen geçmez. Bunlara.
Şuradaki kemiklik bölümü hala aynı taş yapısına sahip.
En azından olduğu gibi bırakmışız.
Kemiklik mezar için kemik koydukları alan.
İyi ya da kötü duruyor. Yunanistan'da öyle değil işler.
Orada 1921 yılında mezarlar
Tüm Osmanlı eserleri ne yazık ki yıkıldı. Yüzlerce cami, ibadethane tamamen silindi. Ama burada en azından kullanılmış bir eser olarak duruyor. Bu önemli bir ayrıntı. Bu da arka tarafı.
Kiliselerde de bu var. Farklı kalan
Yani bu eser cami olsaydı ve Yunanistan'da olsaydı şu anda yerinde yerler esiyor olacaktı. Asla göremeyecek ve bulamayacaktık. Burada en azından yıkık mıkık harabe oldu olsa muhtemelen mübadelede buradaki halk da Yunanistan'dan gelerek buraya göçtüler. Bir ihtimal. Buranın atmosferi böyle. Peki böyle bir yerde ne yapılabilir? Restore edilip kilise vesaire yerine Yunanistan'daki Türklerin yaşadığı zulümler. Yani Yunan mübadele öncesi Osmanlı döneminde Yunanistan'da yaşayan Türk halkları, onların yaşamları, hayatları, hikayeleri ve yapılan katliamlar burada bütün insanlığa anlatılabilir.
Ve buna benzer her bir eserde bir Yunan adası ve o Yunan adasında yaşamış Türkler, onların hikayeleri anlatılabilir. Buraya göç eden, Yunanistan'dan mübadeleyle buraya gelen, mesela bu köydeki Türk halklarının hikayesi, nasıl geldiler, neler yaşadılar. Ve daha da önemlisi, onların geldikleri yerlerde yıkılmış Osmanlı eserlerini nasıl yıktıkları, ne hale getirdikleri anlatılabilir. Yoksa hiçbir yerde iz yok. Şurada ne kadar güzel bir taş var. Müthiş, ötesi bir. Buna çok ihtiyacımız var. Ne yaşandı Yunanistan'da? Osmanlı döneminde, 1800 yılında Yunanistan'ın bağımsızlık döneminde neler yaşandı? Bunları duymaya, öğrenmeye ihtiyacımız var. Bu tarz eserler içinde ya da kaleler vesaire, bu hikayeler gezmek için gelen turistlere yerli ya da yabancı anlatılabilir. Yunanlıların yaptığı zulümler, katliamlar bir bir anlatılabilir. Ama ne yazık ki ben henüz göremedim. Üniversitelerde bu kadar tarih bölümleri, sanat bölümleri var. Türk-Yunan kardeşliği kadar kalleşliği de konuşulmalı. Siz buranın yerlisi misiniz?
Merhabalar.
Merhaba.
Bir şey dediğinizi anlamadım.
Yerlisi misiniz buranın diyorum.
Ha yok.
Siz nerelisiniz?
İstanbul.
Ha, İstanbul'dan geldiniz.
İstanbul.
Ha.
Pandemi döneminde geldim.
Ha.
Burada kaldım. Bir daha da dönmedim.
Güzel bir yere yerleşmişsiniz ya.
Yerleştim tabii. Ev falan yaptım.
Evet.
Söyle ismini. Geçen hafta bu hafta İstanbul'daydım.
Hı hı.
Sağlık nedeniyle eşimin.
Evet.
Zor durdum yani.
Burası bu köydeki asıl mübadeleyle gelenler mi?
Tabii karışık burada.
Hmm.
Şeyde var, Arnavut da var, Boşnak da var.
Hmm.
Yunan göçmeni de var.
Evet.
Yani karışık burası.
Oldu, iyi günler.
Yani Arnavut ve Boşnak bunları anlatan, çünkü bu hikayelerin hepsi unutulacak. Bir databanka ihtiyaç var. Veri merkezi, müze değil aslında. Geleceğe kaydedilmiş bir veri merkezi. Kameranın karşısına geçip o insanların yaşadıkları anlatılabilir.